Merhabalar değerli takipçiler. Ocaklarınız çakıyor ama yanmıyorsa bakın bu püf noktayı her zaman kaçırıyorsunuz. Servis çağırıyorsunuz. Bu videoyu izledikten sonra ocak çakmıyor veya yanmıyorsa arızayı kendiniz yapabilirsiniz. Mesela örneğin şu gözümü yakıyorum şu an. Bak çıt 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 ediyor ama yanmıyor. Baktığım zaman gaz gelmiyor. Yani böyle hangi gözü yakmak istiyorsanız bakıyorsunuz. Fısıltı bak şu an yeni geldi. Tıs diye ses geliyor ama çıt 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 ediyor. Yanmıyorsa arkadaşlar şuradaki bujiniz arızalıdır. Ama buna basıyorsunuz. Bu şekilde hiçbir şekilde tıs sesi gelmiyor. Bakın şöyle mikrofonu yaklaştırayım. Sadece tık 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 çakmak çakıyor ama tısıltı yok. Ya doğalgazınız kapalı ya da şu üçü yanıyor bir tanesi yanmıyorsa doğalgaz kapalı değildir. Şu içerisinde bulunan enjektör tıkalı arkadaşlar. Bir tane iğnemizle bu enjektörü açıyoruz arkadaşlar. Şimdi hep birlikte yapalım. Değerli takipçiler, şimdi görmüş olduğunuz gibi şurada bir adet enjektörüm var bakın. Altın renginde olan parça arkadaşlar. Bu da iğnemiz. İğne ile şu şekilde çok içine sokmuyoruz. Hafif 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 karıştırıyoruz arkadaşlar bakın. Böyle bu iğnemiz büyük olduğu için içine komple sokarsanız arkadaşlar delinir ya da iğne içerisinde kalır. Kırılır daha doğrusu. İçerisinde kırılırsa bu sefer hiçbir şekilde arkadaşlar içerisinden gaz gelmez. Veya da şu enjektörü söküp içini temizlemeniz gerekiyor. 7 lokmayla ya da küçük bir iğneyle bunun içini güzelce şöyle karıştırarak çok küçük bir iğneyle, girecek olan iğneyle içini temizlemeniz lazım. O zaman güzelce arkadaşlar içerisindeki gaz çıkar ve sağlıklı bir şekilde yanar. Hatta şimdi deneyelim. Nasıl yanacak bakalım. Şöyle yakıyoruz. Bu şekilde güzelce yanması lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.